Sekizinci ayın on beşi iki bin altıda yazdığım bir aşk şiiridir. Ey aşk! Binlerce hünerle tutku ve binlerce yıldır vazgeçilmez pusu. Bin dert, bin sevinç, bin umut, binlercesini yaşatırsın insana. Bir de gözyaşı dolmasın yüreğine. Hasret, gurbet, ihanet illetinden. Ne kadar acımasız, insafsız olursun o an. Zehir gibi, biber gibi, sigaram gibi değil bu acılık. İlahını yitirmek gibi. Yapakan, yapayalnız kuyuda kalır insan. En sevdiğini yitirdiği an. Ağlar sızlar, ağlar sızlar. Ama kimselere gösteremez hiçbir zaman. Yorgun düşer gönül, dökülür her yanın. Anıların çıkmazda kalırsın. Ayak sesi kulağındadır hala gidenlerin. Hayaller, anılar, yaşanmış, yıpranmış her şey aklında. Dilsiz, sahır kalırsın. Sevmeyen hemen konar başka dala sabırsızca. Seven ise arar, bekler, kavuşmak ister ruhunu anlayacak o insana.
O gözler
Aşk karşılıksız beklemektir oysa. Bunu unutma.
eskisinden yabancı. Gönlümdeki bu sevda hiç dinmeyen bir acı.